Yeter, yeter. Bırak zorlama. Zorlama.
Sabah böyle değildi, iyice kötüledi.
Git bana hemşireyi getir.
Hangi hemşireyi Agah Bey?
Müştemilattaki hemşireyi. Hemen!
Oğlum, babaannenleri çağır aşağıdan, yemek hazır gelsinler.
Ben aç değilim. Hava alacağım biraz.
Bu saatte ne havasıymış? Bana bak, ortalıkta dolanım.
Anne! Sen beni kızlarınla karıştırma istersen. Ortalıkla işim yok benim.
Benim kızlarım senin ablaların. O ağzını bozma, bana da bozdurma.
Senin kızların yüzünden evimizden olduk biz. Elin söküklerini dike dike okuttuğun kızın hemşirecilik oynarken pavyona düşer.
Pavyona düşmedim ben. Ağzını topla.
Diğeri gider nişan atar. Sonra bir olurlar, evi yakarlar.
Civan!
Ne? Yalan mı anne? Senin kızların yüzünden sığıntı olmadık mı biz? Geldik bir kalantorun evine, ezik ezik bekliyoruz burada. Çağırsalar da ne iş yapacağız öğrensek. Anamız herifin bakışlarını beğenmiyor ama gık yok. Niye? Ekmek atacaklar değil mi önümüze? Biz de ya Rabbi şükür diyeceğiz. Çok şükür Allah'ıma diyeceğiz.
Civan yukarıda ortalığı yıktı. Hadi gidip bakalım ne oluyor.
Sen bak da gör şimdi ortalık nasıl yıkılıyormuş.
Ne oluyor ayol? Daha ilk günden kavga dövüş.
Nurten teyze geldi. Nurten teyzem beni almaya geldi.
Aman Seher kızım. Bak yanlış anlama ama yani burada otururken artık sesinize mesinize dikkat edeceksiniz.
Kusura bakma Nurten abla. Biz kimseye rahatsızlık vermek istemeyiz.
Nurten teyze, hoş geldin. Yani bizim de gözlerimiz yollarda kaldı.
Neyse ben kızı almaya geldim.
Ben hazırım zaten.
Cemre hadi kızım gel benimle.
Ne işin varmış Cemre'yle?
Agah Bey çağırdı.
Onun ne işi varmış kızımla?
Hey Allah'ım, hemşirelik bir iş var. Oyalamayın artık ama bizi.
Ben de geleyim.
Nereye ayol? Komşu kapısı mı orası? Çağrılmadan köşke gidilir mi? Aa, hem ne yapacaklar kızını, yiyecekler mi? Yürü kızım, hadi yürü sen.
Nurten abla. Fazla uzun sürmesin.
Tövbe tövbe.
Süper ya süper. Bak benden önce köşke giriyor.
Saray gibi değil mi ama?
Müze gibi.
O ne demek ayol?
Abartılı. Gözümü yordu.
Vallahi babaannesinin dediği kadar var. Hadi kızım hadi. Çok oyalandık. Buyurun Agah Bey, Cemre hemşire hanım kızımız.
Bir bak bakalım yeğenim hemşire hanım.
Doğuştan mı, kaza mı?
Kaza.
Ne zaman oldu?
Çok zaman oldu.
Şimdi nesi var?
Bilsem. Bazen arada oluyordu böyle.
Ne demek arada bir böyle oluyor?
Ben de bunu öğrenmeye çalışıyorum ya.
Ben şunu kaldırayım.
3 gündür tek kelime etmedi. Bazen sanki bizi hiç tanımıyor gibi. Bir geliyor bir gidiyor. Beyin travması böyle bir şey diyor nörolog. Bir gider bir gelir.
Antipsikotik almış.
O ne demek? Elinde nöbetçi kim varsa hemen evime gönderiyorsun. Kan tahlili istiyorum. Derhal!
Birazdan eve geliyorlar. Görelim bakalım kanında ne ilaç varmış.
Sakin olun. Tepki vermese bile her şeyin farkında. Tedirgin ediyorsunuz.
Eğer bu söylediklerin doğruysa, yeğenime yanlış tedavi uygulandıysa, ben o hastaneyi, o başhekimin...
Agah Bey! Telefonunuzu açın isterseniz.
Söyle! Ben dönünceye kadar yeğenim sana emanet.
Değil. Bunların hiçbiri seni bu hale getirmez. Beni duyuyor musun? Sana söylediklerimi anlıyor musun? Gözlerini kırpsan yeter. Burada olduğunu anlarım. Hadi. Ufak bir işaret ver. Lütfen.
Senin yüzünden. Cenk ne yapıyorsa hepsi senin yüzünden.
Hay Allah. Ben hemen geliyorum. Bekle.
Keyfin yerinde mi? Nedimcik. Amcam fırladı gitti. Bütün bunlardan zevk alıyorsun sen değil mi? Siz kimsiniz?
Cemre ben. Müştemilattan.
Nerede kaldığınızı biliyorum da bu odada ne işiniz var?
Agah Bey çağırdı.
Müştemilata dönün.
Dönemem. Kendisi gelene kadar onu beklememi istedi.
Şeniz Hanım geldiler.
Teşekkürler Nurten Hanım. Sizinle sonra görüşeceğiz.
Ne yapıyor bu kadın sana? Sen bu kadından korkuyor musun?